Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle şey korkmama challenge yapıyorum.
Merhaba.
Şimdi başlayalım. Evet hazırım. Oha. Orada bir şey var galiba. Evet. Ee, şuna bakın. Korkmadım ama şu an. Clash Royale mi oynuyor?
Sana. Evet.
Oha şuna bak Burhan.
Oy be. Sıçtım senin ağzına, gel büyücü.
Bu ne lan? Ben orada olsam bitmiştim. Ya bak böyle yapma abi. Böyle yapma. Çok korkarım. Abi böyle yapma. Abi yapma böyle, gösterme. Gece görüşü yapma.
Eyvah, sen Outlast oynama Kerem.
Biliyorum, ben bunlardan korkuyorum işte.
Çatos patos. Oraya yine büyücü kurtarmaz. Arkadaşlar ya. Oynama.
Oh!
Ne oldu?
Bak göstereyim. Arkadaşlar da görmemiş olabilir belki. Bak şş, alayım. Sen de izle onu, bırak.
Ya oğlum dur lan, savaş değil.
Kazanırsan işte. Ha tamam.
Ha.
Şimdi bırak. Gördün mü? Dur gel seni de görsün kamera.
Burada korkulacak bir şey yok. Korkulacak bir şey yok arkadaşlar.
Evet.
Ben bunu biliyorum ben.
Ben de. Korktum. Kaybettim.
Gölge yürüyor.
Ya niye facecam bakıyorum videoyu izle.
Facecam'e bakmıyor, videoyu izliyor.
Görüyorsan.
Evet oğlum.
Tamam hadi. Ne oluyor ben şu an?
Bir, hiçbir şey yok ki. Bir şey fırlayabilir.
Sen de alma yapacaksın değil mi şimdi?
Bir şey fırlar bence. Bak gölge yürüyor. Bak gölge yürüyor. Sana demiş, demiştim gölge var. Tamam, bunu geçelim. Bu iki saat gösteriyor böyle video. Aa, bu ne? Bir şey çıkacak aniden de. Ben biliyorum. Aa! Ben biliyorum abi bunu. Bunda bir şey yok. Sen korkutuyorsun.
Evet arkadaşlar, bir troll yapmayı istedim ama olmadı. İzlemeye devam.
Bak.
O neydi kız?
Ya tip bu gibi. He, ondan kim korkar, maske takmış adam yüzüne.
Benim, benim bir dakika arkadaşlar, ben şuradan bir şey bakacağım. Ben size devam edeyim. Oley.
Vah. O neydi lan?
O neydi kız?
O neydi lan, kız değil.
O neydi kız?
Şuradan bir şey o geçecek.
Bam.
Ne vardı lan? Hiçbir şey yoktu.
Kız bekle. Odaklanma.
<clears throat> Hiçbir şey yoktu arkadaşlar.
Kör müsün?
O varmış.
Yine korkmadı.
Gör ya. O ne lan? Gözüm mü? Şu gözüm mü lan? O yüz arkadaşlar, anlamadım ne oldu.
Yeşil. Yeşil.
Yeşil renk değil.
Ne biçim bir renk görürsün?
Yo. Hey,
Oyuncak ben.
Korktum mu birden? Bir şey fırladı. Bak ilk başta fırlıyor. Ondan sonra kurtuldu, kurtuldu. Onun tipine baktı. Allah.
Oh.
Birden
Korkmuyor arkadaşlar.
Bir kere korktum, bir kere.
Ben benim parmağımdan mı?
Hayır. Siz yine korkacağım. Kesin abi. Gel.
Gelsin. Arkadaşlar yürü git, yürü git, yürü git.
Ben gelmesini istiyorum, gel.
Gelme. Gel. Ananı. Gitme, gitme adam, gitme. Allah Allah. Çok yakına yaklaşmış.
Enderman. Enderman.
Hayır oğlum.
Herobrine.
Herobrine'in gözü. Minecraft oynayanlar bilir. O bak yeşil. Orada bir şey var. Bakın. Daha demek ki yaratık değil mi? Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kerem linkini koyacaktır değil mi Kerem?
Koydum zaten bir video.
Anne arkadaşlar bir videoyu koydu. Bu videoyu koyarsa helal. Helal.
Clash of Clans videosunu da koydum.
Bitti video.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.